Mürid şeyhi ile hangi konuları istişare eder? Ölçüsü nedir? Hah. Bu çok muhteşem soru. Bu beni de rahatlatır inşallah anlarsanız. Mürid mürşidiyle imani konularını, ihlas konularını ve ameli konularını konuşur. Onun haricindeki hiçbir şeyini konuşmaz. Kendi haddini bilir, kendi aklına göre bu arabanın direksiyonunu kullandığı gibi sağa sola toslamadan ondan gider irade-i cüziyesiyle. Çünkü Peygamber Efendimiz'e geldiler dediler. Bir şey sorarken Peygamber de baktı ona, ne yapıyorsunuz siz burada? Ya Resulallah dediler, hurmaları aşılıyoruz. Hurmalar dediler küçük oluyor. Biz onlara aşı yapınca hurmalar büyük oluyor. Peygamber dedi Allah'ın işine karışmayın. İyi dediler, karışmayalım. O sene aşı yapmadılar. Bütün hurmalar kurudu. Az, yetmedi kimseye. Efendimiz çarşıya çıkmıştı hurma almak için. Kaç para? On akçe. Ne yapıyorsunuz dedi ya, bu kadar pahalı olur mu? E ya Resulallah sen dedin Allah'ın işine karışma. Biz de karışmadık. Hurma az oldu, pahalandı deyince Efendimiz güldü. Dedi ya öyle şey demedim ben size. Siz yanlış anladınız. Ben dedi dünya işlerini bilmem sizin gibi. Dünya işini bana sormayın. Eğer bu yapılması gerekiyorsa, adetse o zaman onu yapın. Bana ahiret işlerinizi sorun dedi. E adam geliyor şimdi bana efendim çek, senet bilmem ne. Ben dışarı çıkmıyorum, kapıdan dışarı. Hayatımda çek görmemişim. Hayatımda senet yapmamışım. Ondan sonra geliyor bana diyor ki ben faiz maiz, kardeşim uzak dur, ben faizin en küçüğünden en büyüğüne kadar hepsinin haram olduğunda hiç şekkim şüphem yok. Bana sorma bunları. Benim çok param var, nereye koyayım? Ya benim çok param olmadı, koyacak yerde bulamadığım için bana sorma. Onu sen böyle bilenlere sor. Hani nerelere saklıyorlar, nerelere koyuyorlar. Bizim biradere sor mesela. Bizim birader kasalar masalar. Misal söylüyorum şimdi birader deyince siz de hepiniz gidip biraz sonra Uğur abi sen biliyormuşsun bu işleri diye adamın başına şey olmuyor. Misal söyledi bunu, takılayım ona diye. Git bankacılara sor. Onlar bilir parayı nereye koyacağını. Ne alırım ben? Benim elime para geçse dervişlere fistan alayım diye bakarım. Dergahı biraz daha güzelleştireyim diye bakarım. Biraz daha onların yaşantısını genişleteyim diye bakarım. Bunu herkes bilir durur. Bunu bana sormayın. Mürit, mürşidine imani konuları sormaz. Sen bana sorsana efendim ben her yolu denedim bir türlü Kur'an öğrenemiyorum. Ha şöyle gel bakayım otur dedim seni buraya. Ben de uyumayayım sabaha kadar. kırk gün uyumam vallahi bak. Yemek de yemem. Sana öğretmek için nasıl gece gündüz başında uğraşırım. Kimse onu gelip sormuyor. Kimse demiyor hocam ben halvete gireceğim ne yapayım? Ulan bir tane çıksa var ya sevineceğim, ikimiz beraber gireceğiz zaten gel beraber girelim diye alacağım adamı. Yok. Paraları nereye koyayım? Mercedes mi alayım, B M W mi alayım? Ya dört çeker bir eşek al, hepsinden ucuz. Yolda kalmıyor. Benzin parası yok, sigorta yok, plaka parası yok. Nereye bağlasan orada bulduğunu yer getirir. Hiç yolda kalmaz. Mercedes'in gitmediği yerlerde gidiyor. Arazinin arabalarının gitmediği yerden gidiyor. Daracık yoldan geçiyor.
Ne diyor? Ya teperse. E, yamukluk yapma, tepmesin. Durup dururken niye tepecek eşek seni? Ama ya kaparsa? E, yapma yamukluk. Hocanın eşeği aklıma geldi. Nasrettin Hoca eşeği pazara götürmüş. Sabahın köründe. Daha ilk gelen müşteriyi eşek altına almış, öldürecek. Zor kurtarmışlar. İkinci geleni ısırmış, kapmış. Adamı <laughs> eşeğin ağzından zor almışlar. Üçüncü gelen daha adam etrafında dolanırken bir tepmiş. <laughs> Adam felani şaşırmış. Vatandaş toplanmış demiş, hocam Allah rızası için sen bu eşeği satamazsın, al götür buradan ya. Yazık demiş millete. Ben demiş zaten satmaya getirmedim ki onu. E ne yapmaya getirdin hocam? Alem görsün demiş, bak ben bu eşekten ne çekiyorum bak. Bizim dervişler öyle, ben bu dervişleri hani çok sulanıyorlar ya. İsteyen hangi mürşidim diye geçinen varsa, daha doğrusu mürşit de kalmadı ama vallahi hepinizi göndereyim. on beş gün alsınlar sizi bak. Herif yani sizi paketleyip üzerinize ballı kaymaklı mumla bana geri göndermezse istediğinizi söyleyin. Çünkü onların istediği müritler parasını alacaksın, canını alacaksın, malını alacaksın, bilmem ne yapacaksın. Biz onları bilmeyiz. Biz peygamberden öyle görmedik. Peygamber dilenci değildi. O sadece ümmeti nasıl cennete götürürüm diye bakıyordu. Onun derdi oydu. Kimseden istemiyordu. Kimseye de e yok ki olunca veriyordu zaten. Mürşide nasıl olacağını öğrendiniz değil mi? Biraz sonra gene hemen böyle hocam elektrik parasını ne yapacağız falan sormayın yani. Hızır size ondan gözükmüyor. Hızır bir yakalasalar ne kadar borç varsa ödettirecekler. Vallahi yarım kalan işleri yaptıracaklar. Ya Hızır bizim şu çekleri mekleri ayarla falan. Hızır görünür mü adama? Ne görünecek? Buyurun.